Oğlum bak çocuğa öyle sen ibne misin sen bilmem ne misin? Olabilir oğlum, insanların niye cinsiyetine şey yapıyorsunuz? Allah Allah. Ben hiç homofobik biri değilim. Eskiden öyleydim. Hala ibne lafını da kullanırım bu arada. Ama biliyorsunuz ki benim burada ettiğim küfürlerin hiçbiri içinde geçen organı betimlemiyor. Yarak kafalı diyorum sana. Gerçekten yarak kafası <laughs> benziyormuş lan yarak kafası. Evet, şaka öyle değil. Seni gay zannetseler sen rahatsız olmaz mısın mesela?
Yadırgıyorsun.
Yadırgıyorsun. Ben ne olurum ulan? Ama bunu gidip de gay birini aşağılamak olarak görmem. Eşcinsel bir sürü arkadaşım var. Berk var, Turan var falan. <laughs> Ne oldu, komik mi? Evet. Cinsiyetçi piçler. Ne güzel insanları seviyorum. Eşcinsel olabilir, o olabilir, bu olabilir. E o zaman kadınlar hakkında niye bazen şöyle şakalar yapıyorsun? Çünkü onlar şaka kodum salağı. <laughs> Neyse. Hümanist humanist takılırken beni gay zannettiler. Ve gerçekten örselendim. Üzüldüm. Öyle tamam homofobik değiliz de bir tane gay şarkıcı arkadaşım var benim. Bunların da sürekli etkinlikleri var. Ya bunların dediğim bütün eşcinsellerin bir etkinliği var değil. Yani kesin vardır. Bak dur, konunu dikkatli konuşman lazım. Sonuçta birkaç milyon insanın izlediği bir program. Bu ibneler <laughs> beni aradılar bir gün. Yok şaka yapıyorum. Eşcinsel arkadaşlar Uludağ'a gidiyorlar, geziye gidiyorlar, orman yürüyüşüne gidiyorlar. Yani o kadar eğleniyorlar ki. Ve gerçekten bir insanın yapması gereken şeyler. Bugün bizim yaptığımız sosyal aktiviteleri düşünürsek işte doğum günümdeki saçmalık gibi kendini eğlenmeye şartlandırıp asla eğlenemeyeceğin mekana gidip elinden telefonunu düşürmeyip sürekli eğlendiğini zanneden bir grup insan. Instagram'da görürsünüz işte hikayeler. Çok kopuyoruz, eğleniyoruz, eğleniyoruz. Hani böyle birçok insan var. Birbirini duyamayacağın mekanlarda sohbet etmeye gidiyorsun arkadaşınla. Ne yaptın? Sana diyor. Hey! Öpüşür gibi erkeklerin o yüksek sesle konser mekanlarında birbiriyle konuşmaya çalışması iğreniyorum. İki kadehte içmiş daha samimiler. Bir erkeğin bir erkeğin kulağına bir şey söylemek için bu kadar erotik poz vermesine gerek var mı arkadaş? Sonra da adama diyorsun ki sana dediler İbni mi? Lan 5 dakika önceki görüntünü at. Adam geliyor böyle Mehmet, Mehmet gel. Konuşuyorsun adamın kulağına. Kendimi yaladım. Bu şimdi normal mi? Bunu yapan var. Yapıyorsunuz. Ben de yapıyorum. Ne Emir'in kulağının tadı var bende daha. Mor ve Ötesi konserine gittik. Arabayı geçsene gidelim. Emir arabayı geçsene gidelim. Genel olarak yüksek mekanlarda da ki hiç ses olmayan mekanlarda dahi fazla kitap okumayan, cümleleri, kelimeleri kısıtlı olan insanlar ellerini daha fazla kullanırlar konuşurken. Anlatmaya çalışırsın çünkü. Kelimelerinin yetersiz olduğunu hisseder, ellerinle anlatmaya çalışırsın. İşte abi işte bu böyle bir şey falan. Ben de orada çok yüksek ses var diye Emir'le iki dilde iletişim kurmaya çalışıyorum. Ağzımla bağırıyorum. Emir dedi arabayı getir arabayı. Böyle yapıyor bana. Yapıyor falan. Erkek adam dediğim mekana şöyle gider kardeşim. Girersin içeri, ayıksındır. Şöyle bir etrafı kolaçan edersin. Nerede durayım, nereye yaslanayım, kuytuya gidelim. Yanında kadın yoksa. Varsa böyle biraz daha ön plana çıkmak ister. Çünkü yanında kadın olan erkeklere kadınlar daha fazla ilgi gösterir. O bilmiyorum neden öyle oluyor. Tarım gibi yani kadınların beyni. Bir şey koy ki fazlasını alasın. Anladın mı? Kadın öyle çünkü. Seni başka bir kadında gördüğün zaman demek ki bu kadının onda bulduğu bir şey var. Ben de başka bir şey bulabilirim ondan diye gidiyorlar. Erkek dediğin gider. Ortalığı kesmeye başlar. Yavaştan böyle müziğe eşlik etmeye çalışır ama etmez. %2 dans eder. Vücudun %2 dans etmesi diye bir şey var. Alkolü daha yeni almaya başladıysa. Kadın bu arada biz girer girmez mekandaki diğer kadınlara bakıyoruz ya. Kadın da mekana girer girmez diğer kadınlara bakar. Saçma. Ama öyle yapıyorlar. Çünkü kadın girer der ki biriyle pişti oldun mu? Benden daha güzeli var mı? Pamuk Prenses'teki kraliçenin aynısı oluverir bir anda. O aynayla konuşur ama sen aynayı göremezsin. Mekan mekan söyle bana. Var mı benimle aynı kıyafeti giyen burada? Bak herkes spor giyinmiş. Biz de direkt şunu açacağız. Ben bunu bilir miyim? Bu bana bakmaz. Ben bunu o bana bakmaz. Abi erkek içmeye başladıkça şuna dönmeye başlar. Kalas yavaş yavaş oynamaya başlar. Finali şudur. Bakışlarını artık kadınlardan saklayamaz. Çünkü normalde çaktırmadan bakarız şu yani.
Ki bizim çaktırmadan bakışımız bu. Haberiniz olsun. Bir de onu da saldığın yer var, o da şu. 1 lirayla çalışan oyuncak köpek gibi. Ben bunu niye anlatıyorum ya? <laughs> Konu neydi lan? İbnesin. Neyse. Bu benim eşcinsel arkadaşım. Dedi ki biz böyle atraksiyonlar yapıyoruz Oğuzhan dedi. Sen de katılsana bir tanesine. Dedim ki olur katılayım. Çünkü homofobik değilim. Gaylerle de gezebilirim. Benim arkadaşlarım onlar dedim. Bizim grup dedi gidiyoruz dedi. Sen de gel. Grup, gayler, araba. Dedim ben o gruba girmeyeyim. Kötü bir şey için söylemiyorum. Rahat hissedemem kendimi. Çünkü onun arkadaşları, tanıdıkları. Bir de dedi ki oraya özel turlar düzenleniyor. Arabanı falan hiç alma dedi. Orası orman dedi. Orada dedi uzaklaşacaksın her şeyden dedi. Otobüste dedi bin gel dedi. Var öyle gaylerin acayip hareketleri biliyorsun. Gel gel. Bir de gerçekten içim ruhum sıkılmış bir dönem. Bir tane daha arkadaşımı alayım yanıma. Biz basıp gelelim oraya. Bir tane heteroseksüel bir erkek arkadaşımı alayım ki yani. Onunla beraber gideriz. Sabah 8'de otobüs var. Dedim ki hiç yatmayayım. Otobüste uyurum. Otobüs uyumak için yok mu? Gittim abi. Otur otobüsün kalkacağı yerde bekliyorum. Erkekler kadınlar oluştu. Hostlar var ya böyle hani abi. Bura böyle lekelidir onların böyle. O da yok. Kadın. Hostes var otobüste. Bir de şoför var bir zahmet. Cabin crew. Bekliyorum bekliyorum. Saat 8 oldu. Evet lütfen yolcularımız aşağıda kalmasın. Bizim piç gelmedi koyayım. Kaldım tek başıma kunduz gibi. Bindik abi. Yan tarafım boş. Nasıl olsa bilet de alındığı için başkasına oturtamazlar dediğim anda içeri bir zebullah girdi Allah muhafaza. Nasıl bir adam biliyor musun? Yani şöyle söyleyeyim bak. Otobüs daha gitmiyor. Bir anda otobüs böyle dedi yana yattı. Dedim ananı devriliyoruz gitmeden. Bir baktım abi ön taraftan bir tane kamışullah bir adam girdi içeri. Ben geldim diye geldi bu. O kadar da tatlı bir kızdı ki. Hostes kız beyaz gömlek. İçinde siyah body giyilmiş. O gömlek body gösterilene kadar açılmış. Body'de hafif bir çatal gösteriyor. Yani tam böyle hani tut böyle çat çat. <laughs> Yok abi şaka yapıyorum. Hakikaten tut böyle beğen yani. Like'la öyle bir kız. Dedim ki ne tatlı kız. Öyle beğendim kızı. Kız geldi böyle. Merhaba. Aa, dedi. Dedim ki merhaba. O dedim. Ben öyle anlaşılıyor diye herhalde. Abi kadın bana bir şeyler söylüyor. Bende yok. Ağzı oynuyor böyle. Ben böyle onunla kırlarda koşuyorum böyle. Evet. Hadi gel 24'e vişne suyu götürelim falan filan. Acayip bir romantizm yaşıyorum. Başladı. Er Ryan'ı kurtarmak var. İzlediniz onu. O filmdeki sahne gibi. İlk bomba yiyor da Tom Hanks böyle vıy oluyor yan tarafta. Ben bağırsaklarım koptu falan bir şeyler yapıyor ya. Aynı o sahne gibi. Yavaş yavaş sesi geri geldi kızın böyle. Beyefendi dedi biletini dedi yanlış almış dedi. Sizin de dedi arkadaşınız sanırım gelmeyecek, telefonla iptal ettirdi çünkü rezervasyonu dedi. Bu beyefendiyi sizin dedi yanınıza oturtabilir miyim? Dedim ki başımın üstünde yeri var. Aşkım kurban olurum. Gel dedim dayı. Dayı oturdu. 1,5 porsiyon oturdu. Bana kaldı yarım porsiyon. Şöyle oturunca yandan yağlar böyle benim koltuğa atladı. Taştı adam oturdu yanıma. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben dedim bunun böyle yağları alır üstüme örterim. O da sol baseninde uyuyakalır falan onları düşünüyorum. Kız sürekli ayık. Sürekli şöyle. İyi misiniz? Süper. Gidiyoruz. Şu anda gidiyoruz. Bakın yol geçiyor gidiyoruz. Hanımefendi acaba ne zaman mola vereceğiz? En kısa zamanda çişimiz mi geldi falan. İnanılmaz tatlış bir kadın. Yanımda oturan uzaya fırlatsa yemin ediyorum NASA yeni gezegen diye bunu ekler haritaya. Öyle bir şey. Normalde benim yanıma böyle bir adam oturunca benim girmem gereken ruh hali şu. Böyle memesinin altını falan silmem lazım. Tabii yara olabilir çünkü. Ama çok mutluyum. Çünkü kız mutlu. Pozitif enerji saçıyor hostes kız. Öne gidiyor kuğu gibi, arkaya gidiyor böyle merhaba. Millet uyku moduna geçti. Uçak moduna alıyor ya millet otobüste kendini. Kuşlar da öyle mesela. Kafeste bir kuşu vardı bir arkadaşımın. Odanın ışıklarını kapatıyordu.
Kuş uyumaya başladı. Otobüse binen insanlar da aynı. Önce birkaç homurdanma, birkaç yerine sığışma sesi. Yanımdaki atmır uyudu. Dedi gitti. Ön teyze uyudu. Sağdaki piç var bir tane sürekli. Otobüslerde zaten biliyorsun kural Türk Ceza Kanunu'nda da var. Bugün oturgaçlı götürgeç olarak Türk Dil Kurumu'nda betimlenen o otobüs dediğimiz alet var ya, cihaz var ya, aygıt motorlu. Onu çocuksuz uzun yola göndermek yasak. Ben hayatımda içinde çocuk olmayan bir tane otobüse binmedim. Çocuk fix ağlaması. Annesi işte ona biraz kızdı. Bak amcalar kızacak, bak amcalar. Amcalar diye de bir ekip var. Tabii tabii seyahat firması tutmuş. Arkada böyle amcalar. Ben ne anlatıyorum ya şu an? Çocuk son vızıldamalarını yaptı, uyudu. Gözümden uyku akıyor. Aşk da uykuyla beraber aktı gitti. Dedim hostesine. Uyuyayım dedim artık. Sonra bir anda otobüste uyurken başıma gelenler aklıma geldi. Çok rezil oldum zamanında. Ben bir kere horladım. Kendi horlamama uyandım. Otobüste 46 kişi var. Ya böyle uyanmak ister misin? Hiç böyle uyandınız mı otobüste? Çok iğrenç bir şeydir. Bir kötü şey de şudur. Vücudun atması vardır. Uyurken başımıza gelir yani böyle. Acun Ilıcalı'nın yarışmasında 500 bin liralık kutuyu açmışım gibi falan olur ya. Kaç kere öyle uyandım ben biliyor musun? Kafamı koymuşum, şuraya koymuşum. Zaten o dişlerin birbiriyle ritim tutması vardır. Otobüs camına kafayı koyarsın. Otobüs rayda mı gidiyor? Yolda gidiyor. Yol nerede? Türkiye amına koyayım. Kafanı niye koyuyorsun oraya? Tık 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 tık. Kaç kere o dişlerimin çarpmasıyla şarkı yaptım. Çat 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 böyle. Bunlar başıma gelirdi. Uyumuyorum. Yol çizgileri artık halüsinasyon gibi geliyor. Aklıma getirmediğim bir şey daha hatırladım orada. Bu kadınlar için geçerli değil. Bazı otobüs yolculuklarında uyuyan erkekler evvelinde başka bir organlarının uyanmasıyla kendileri de uyanabilirler. Yanımdaki dayı eşofmanı giymiş. Uyuyor yağır. Ben de böyle yolu izliyorum. Dediler ki otobüs mola verecek. Çat. Işıklar yandı moruk. Dedim abi günaydın. Ama horlama sesi gelmeye devam ediyor yandan. Dedim adam ayakta dik ama horluyor. Nasıl olur bu dedim. Bir döndüm. Adam uyuyor gerçekten. Oğlum böyle oldum bak. Ulan hırka falan var yanımda. Hırkayla dedim kapatayım. Atayım böyle uzaktan. <laughs> Aldım abi hırkayı, dedim ki attım üstüne. Adam önünde sanki E.T. taşıyan çocuk gibi böyle önüne duruyor adam. Kadın yaklaşıyor koltuklara bakarak. Bize gelmesine böyle en az 7-8 koltuk var. Dedim ki 7-8 koltukta ben bunu indiririm. Sizin içiniz fesat ama ebesin. Kadın kaldı iki basamak. İki koltuk. Tam kız geldi böyle bıyık de böyle yeni modelini tanıtan Tesla tanıtımı gibi. Evet örtüyü açıyoruz. Bak! Şat diye bir hırka düştü. Bu kaldı böyle. Kız böyle kamışulluğa bakıyor. Ben kıza bakıyorum. Kamışullah bana bakıyor. <laughs> Saçma bir durum var. Zaten artık o kadını tavlamak falan mümkün değil yani. Onu gördükten sonra anladın mı? Çünkü aynı boydayız yani. İki arkadaş oturuyormuşuz gibi orada. Bu yanımdakini gören o pırıl pırıl hostes kızımız ne oldu biliyor musun? Ajda Pekkan klibi oldu bir anda. Böyle baktı, bana baktı. Kuş havalandı, kaçış mübahtır. Şarkıyı söyleyerek kaçtı karı böyle. Bit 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 gitti böyle şoföre sarıldı. Nedense biz erkeklerde vardır öyle bir şey. Bir bok olur, sıvarsın ya onu. Bizde o sıvama aşaması niye var? Çok minimal bir örnek vereceğim. Bardağı yere düşürürsün, misafirliktesindir. Çok pardon diyor hemen yere atlarsın. Neyle toplayacaksın onu? Gidip salak gibi böyle camlara çok özür dilerim, çok özür dilerim. Aa elim yarıldı. O kan da böyle başka bir yere bulaşır. Aa çok özür dilerim. Onu temizlerken başka bir şey yakarsın. Bir şey düzeltmeye çalışırken sıçarız hep. Bunun adına sıçtım sıvadım denir. Sıçtım. Niye sıvamayayım? Kız öne pit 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 koşuyor. Ben hala sanki kız daha görüp koşmuyormuş gibi kapatmaya çalışıyorum. Kaldırıyorum oradan örtüyorum. Adam buraya dönüyor, tutuyorum buraya çeviriyorum, böyle yapıyorum. Ben adamın yarayla oynuyorum amına koyayım.
10 dakika oynadım böyle abi dur böyle. Abi dur, abi bir dur. Adam uyandı. Bak nasıl uyandı biliyor musun? Herkesin duyacağı sesle. Ne yapıyorsun lan elinle orama burama dokunuyorsun dedi. Gay değilim ben. Kız görmesin diye dokundum diyorum adama. Bağırıyor. Arkadaki teyze, öndeki çocuk sahibi abla dönüp bana bakıyor. Ne olmuş? Arka sıradaki iki koltuk arasından kafayı sokuyor. Arkada bir tane çocuk var ya kunduza benzeyen ha. Yanındaki iri herifin y***ıyla oynamış. Konuşuyorlar. Otobüsün atacaklar beni. Benim adım otobüsün içinde bir anda. Zaten bu ülkemize de bizim öyledir ya. Var ya bu bunu dövmüş dediğin anda Twitter'a gündeme düşer de sonra öyle olmadı ortaya çıkar da patlarlar ya. Onun gibidir bizim memlekette. O 46 kişiye bunun ne kadar hızlı yayıldığını düşün. Neymiş? İbne galiba. İbne galiba. Böyle yapmış falan. Serçe parmağıyla anüs neler neler. Gay pornosu senaryoları dönüyor bütün koltuklarda. Sonra dedim ki beyefendi bakın dedim. Böyle böyle bir şey oldu. Anlatıyorum artık yani. Herkese duysun diye bağıra bağıra anlatıyorum. Ses kalktı. Ben öyle artık kalkan indireceğim mi diye. Ooo! Rezil olmaya devam ediyorum. Burama geldi böyle. Dedim olamaz mı? Ben dedim yerimin değiştirilmesini istiyorum. Herkes böyle yanını kapatıyor falan. Ama bir de ibne vardı önde açtı böyle. Gel gel buraya gel. Ne? Dedim yine. İbne değil. Neyse. Şoför böyle dikizden habire bana böyle yapıyor. Molada molada falan. Abi otobüs durdu. Mola vereceğimiz yere geldik nihayet. Bunlar iniyor. Ben iniyorum. Aha koridor bomboş. Normalde otobüsün mola yerinde durması ve senin o koridordan geçmen ne kadar sürer? Ben bir kere üniversite öğrencisiyken molada otobüsler inerken molanın bittiğini biliyorum. Çünkü bir tane götü kocaman teyze trafiği kapatacak orada. Şurası koridor. Bu teyzenin koltuğu. Ya mola veren yine mola. Bam diye o götü oraya koyar. Bir de orada bir saat o koltuktan kalkmaya çalışan arkadaşıyla, çocuğuyla ya da kocasıyla sohbet eder. Ha sen ineceksin mi? İnmeyeceksin. Sana da alayım mı bir şeyler? Ne alayım sana? Hadi anlat ne alayım sana? Bir saat onu konuşurlar. Onları beklersin. Teyze itemiyorsun da. Kadının sırtı yok çünkü. Göt var böyle. Ama bu sefer öyle değildi moruk. Bu sefer hani şöyle geçiyor ya insanlar. Benle muhatap olmamak için, tensel temasta bulunmamak için yolları bana açmışlar. İndim aşağı. Otobüsteki herkes de aşağı indi. Herkes sigara yakıyor. Hostes de orada. Hostesin yanına gittim. Dedim ki ya biraz önce böyle bir şey oldu. Bakın üzüldüm ben. Ben eşyalarımı alacağım, başka bir otobüse falan bineceğim. Gay değilim ben dedim yani. Kızla aramızda bir bağ varmış gibi hissediyorum. Sanki biz manitaymışız da ben ona açıklama yapıyormuşum gibi. Bak dedim bebeğim, ben dedim gay değilim. Sağlıklı bir erkeğim dedim ya. Kız tabii beyefendi yani siz öyle diyorsanız. Tıt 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 tıt. Balım. Bizim eşcinselin araba grubu. Pembeye kaplatılmış New Beetle. İçinde 5 gay, camlar açık, 2 tane kafa dışarıda. Hostesle konuşurken şöyle bir şey gördüm bak. Balım. Dur kız, Oğuzhanlar da burada mola vermiş. Bak ben homofobik değilim abi. Ne oldu o kız acaba ya? Ay Allah'ım ya. Aman geç. <laughs> İkiniz de